Güzellerim, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Ben geldim. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün hep beraber kurabiye yapalım güzellerimle, kızlarla dedim. Tarçınlı kurabiye yapacağız. Hadi buyurun gelin kurabiyemizi yapmaya başlayalım güzeller. Kızlar şöyle kurabiyenin içine girecekleri bir sayalım. Ondan sonra yapmaya başlayalım güzellerim. Burada 250 gram tereyağımız var. Çay bardağıyla ince kıyılmış cevizimiz var. Yarım bardak sıvı yağımız var çay bardağıyla. Çay bardağıyla pudra şekerimiz var. Bir tane yumurtamız var. Bir paket vanilyamız. Bir paket kabartma tozumuz. Çay kaşığıyla tarçınımız var kızlar içine. Burada da 5 bardak 200 milimlik bardakla unumu eledim. Hep beraber bakacağız ne kadar un gittiğini sizlere söyleyeceğim. Şimdi yapım aşamasına başlayalım güzeller. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle üstümüzü çıkarttık. Ellerimi yıkamıştım. Burada 250 gram tereyağımız var. Sıvı yağımızı koyuyorum. Pudra şekerimizi bir bardak çay bardağıyla. Bir tane yumurtamız. Bu şekilde. Şimdi bu sıvılarımızı bir şöyle tereyağımız oda sıcaklığında olacak kızlar. Bu şekilde iyice en son elimizi koyacağız tabii ki içine. Şu şekilde tereyağımızı, sıvı yağımızı güzelce yedirelim kızlar. Kabartma tozumuzu bırakıyorum. Tarçınımızı bırakıyorum. Vanilyamızı bıraktım. Hepsini bıraktık kızlar. Şu şekilde kontrollü unumuzu koyalım. 200 milimlik bardaklarla ölçerek şöyle bir bardak koyuyorum. Bu şekilde 2 bardak. Burada 5 bardak unumuz var kızlar. Bakalım kaç bardak unumuz alacak. Yumurtadan fark eder. Unun kalitesine göre unun alımları içine fark eder kızlar. Bu şekilde.
Güzelce şöyle şimdi elimizle yoğurma zamanı geldi. Cevizimizi de koyuyoruz kızlar. İnce kıyılmış bu arada cevizimiz. Bayatlamayan bir kurabiyemiz olacak kızlar. Çok güzel. Şöyle yarım bardak daha un koyuyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kurabiyemizi yoğurmaya başlayalım kızlar. Burada 5 bardak unumuz var. Çok güzel bir kurabiye oluyor. Görüyorsunuz daha istiyor kızlar. Ben en sonunda söyleyeceğim ne kadar un gittiğini. Bir bardak daha koydum. Ne katı ne cıvık olacak kızlar. Kurabiye hamurunu hepiniz bilirsiniz. Kıvamını gene de hep beraber yapalım dedim. Kızlar ben kurabiye hamurumuzu yoğurdum. Çok güzel kıvamı oldu. 3,5 bardak, 200 milimlik bardakla 3,5 bardak unumuz gitti. Yumurtasından dediğim gibi unun kalitesinden fark eder sizlerinki. Benimki 3,5 bardak gitti. Harika oldu. Fazla katı da olmayacak. Bu şekilde tepsimi de ayarladım buraya. Büyüklüğü size kalmış kızlar. Şu şekilde ne büyük ne küçük. Gördünüz mü? Harika oldu. Şöyle. Çok güzel oldu kızlar. Bu arada fırınımı da açtım. 180 derecede fırınım. Şu şekilde. Görüyorsunuz mu? Harika. Biraz şöyle gideceğim ben. Tepside yapacağım için şu şekilde. Böyle kızlar. Bu arada içine girenleri tekrar söyleyelim. Bir tane yumurtası vardı. 250 gram tereyağımız vardı. Çay bardağıyla sıvı yağımız var. Vanilyamız, kabartma tozumuz, tarçınımız çay kaşığıyla. Unumuz 3,5 bardak unumuz.
Saymadığım varsa yunurken gördünüz kızlar. Unutabiliyoruz bazen. Harika oluyor kurabiyelerimiz. Büyüklüğü sizlere kalmış. Kızlar, ben kurabiyelerimi şekillendirdim. Bir tepsi kurabiyem çıktı. Bu tarifime göre harika oldular. Fırınımıza götürmeye zamanı geldi canlarım. Harika. Kızlar, fırınımıza kurabiyemizi koyacağız. Bir üst katına, ortaya şu şekilde. Dur, yanlış koydum. Gördünüz mü? 25 dakikada pişecek güzellerim. Kızlar, kurabiyemiz pişti. Harika oldu. Tam 25 dakikada pişti. Üstü böyle biraz beyaz olacak. Altı böyle bu şekilde. Şimdi burada yemek kaşığıyla 3 kaşık pudra şekeri tabağımıza alıyoruz. Şu şekilde. Tatlı kaşığıyla da 2 kaşık tarçınımız var kızlar. Şöyle sıcağıyla dışını tarçına bulayacağız kızlar. Tarçınlı kurabiyemizin dışını tarçınlayalım güzelce. Bu şekilde saralım hep beraber. Harika oldu, mis kokular yayıldı, tereyağlı. Çok güzel oldu kızlar. Şu şekilde çok sıcak. Bismillahirrahmanirrahim deyip şu şekilde kızlar, görüyorsunuz değil mi? Şöyle tarçınlı kurabiyelerimizi sıcağıyla bu şekilde servis tabağımıza alıyoruz. Çok sıcak olduğu için harika oluyorlar. Mis mis. Çok güzel oldu kızlar, kokular yayıldı mutfağa. Şu şekilde sıcak. Sıcağıyla olacak ki dışına birbirine geçecek. Soğuyunca olmaz kızlar bu işlem. Bu şekilde.
Kaşıktan yardım alıyorum. Sıcak olduğu için iki elimi de koyamıyorum kızlar. Görüyorsunuz mu? Çok güzel oldu gerçekten. İnşallah sizler de yapar denersiniz güzellerim. Güzellerim, tarçınlı kurabiyemiz oldu. Harika oldu, gördünüz mü? Mis mis. Çok güzel oldu. İnşallah sizler de yapar denersiniz canlarım. Güzellerim, bugün de hep beraber tarçınlı kurabiye yaptık. İnşallah sizler de yapar denersiniz güzeller. Hoşça kalın, kanalımda kalın, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir güzellerim. Beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.